Lionel Messi abim tabii ki. Evet, geç. Evet. İngilizce'de bir kedi grubuna ne ad verilir? Clowder, Chowder, Gaggle. Hmm. Chowder mı? Clowder mı? Hmm. Bu soruları kim seçiyor ya? Evet, gelsin bakalım. Mukbang bir tür nedir? Yemek yeme programı. Evet. Ya ben size teşekkür etmek için yayın açtım da bu yeni bir özellik varmış, onu deniyorum şu an. Son kullanma tarihi geçmeyen tek yenilebilir yiyecek bal. Evet. Size teşekkür edeceğim şimdi bunu şey yapıp hemen. 5. Gelsin abi. Kuzey Kutbu hangi kıtadadır? Kuzey Kutbu hangi kıtadadır mı? Kuzey Amerika, Avrupa, hiçbiri. Geç abi. Gelsin. Otomobil markası Cadillac'ın adını aldığı kişi ne yapmıştır? Yelkenle dünyayı dolaştı, büyük bir şehir kurdu, araba frenini icat etti. Cadillac. Yelkenle dünyayı dolaşmış gibi geldi bana. Büyük bir şehir mi kurdu? Hmm. Ben bilemem ki onu ama ya. <laughs> Hangi şehirde yaklaşık 150 metreden 500 fit daha uzun gökdelenler vardır? Hepsinde var gibi geldi bana. New York, Hong Kong mu? Ama New York'ta da var. Niye böyle bir şey yaptı? Köksal Baba, teşekkür ediyorum. Köksal Baba. Avokado ne olarak kabul edilir? Meyve, sebze, baklagil. Ulan ben eski manav, bu soruyu cevaplamam lazım. Çok yanıltıcı. Çekirdekli her şey meyve değil mi ya? <laughs> Çok iyi. Evet. Gelsin abi. Bir ahtapotun kaç kalbi vardır? 1, 2, 3. Abi sanki 2 ya. 3 mü? Hani 8 kol dörderden öyle ikiye böldüm gibi oldu. Dünyanın en büyük kemirgeni hangisidir? New York sıçanı mı? Kapibara. Kapibara'dır. Bu bayağı böyle büyük bir fare gibi bir şey.
Onda 6 mı? Cık, rezillik çok kötü ya. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum doğum günümü kutlayan herkese. Az önce story'de de söyledim. Gerçekten tanımadığınız insanlarla ilgili iyi dileklerde bulunmak gerçekten çok erdemli bir hareket. Güzel bakan güzel görür. Aynı dilekleri ben de sizin için diliyorum. Çok tatlısınız. Gerçekten. Burada yeni bir özellik daha var. O mu bu mu? Bunu da deneyelim hemen. Her gün en fazla 15 yeni soruyu yanıtla. İnsanların seni tanımasına izin ver. Tamam. O mu bu mu? Time to think. Şüphe, pişmanlık mıydı? Regret. Şüphe. Fashion and beauty. Hair dye, natural color. Natural color abi. Macera zamanı. Jacuzzi, havuz. Yakuza. Gidilen yerleri tekrar ziyaret et. Ne? Gidilen yerleri tekrar ziyaret etmek, yeni yolculuklar. Dating, romance. Yani growth da olur, security de olur. Evet, bitirmek için dokun. Seni takdir ediyorum. Sosyal medyanın yolunda olup gereksiz popüler olacağına çizgini bozmadan böyle daha iyi. Teşekkür ediyorum Ali'cim. Sağ ol. Yani velhasıl kelam çok teşekkür ederim arkadaşlar. 28 yaşıma girdim artık. Bunların ne kadar fazla kimmiş ya. Ya altın kelebekle ilgili bana soru sormayın ya. Gayet de makaramı yaptım. Neden olduğunu falan da söyledim. Bir daha bir daha. Yeni şarkı var mı? Var var, bir sürü var. Geliyor. <sighs> Neyse, teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Senin de mi bugün doğum günün? Çok kutlu olsun Alkan Aydoğdu dostum.